Alanya'nın en iddialı projesinde ilk fiyat, en iyi fırsat. yirmi üç Square lansman öncesi ilk fiyat avantajı ve yüzde otuz beşe varan indirimlerle şimdi ön satışta. Alanya'nın tam kalbinde yirmi bir bin beş yüz metrekare arazi üzerinde bir artı birden dört artı bire sadece iki yüz üç ayrıcalıklı daire. Günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız seçkin ticari alanlar, dokuz bin iki yüz metrekarelik kapalı otopark, prestijli lobi ve cowork alanı, açık ve kapalı premium sosyal tesisleri, sahile yedi yüz elli metre mesafesi ve standartların çok üstünde üretim kalitesiyle yirmi üç Square emsalsiz bir yatırım fırsatı. Sınırlı sayıda daire için geçerli lansman öncesi fırsatlar için bugün bizi arayın.